Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine bir bir şey bir e, sürpriz videosunu, parti videosunu paylaşacağım. Hazır mısınız takipçi? E, bugün kanalımıza hoş geldiniz gençler. Otele ben e, diskoyu çevirdim. Aydede elektrikten çı- çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi bak tam görüyorsunuz disko topunun rengi yeterince de parlıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar çatı katı var ya, yemin ederim Hande'den düğün salonu gibi dönmüş gibi gözüküyor. Görüyorsunuz. Oo, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş gençler arkadaşlar. Taşlar bayağı parlıyor, görüyorsunuz. Baksana. Otel sahibinden izin aldık. Sıkıntı olamaz demiş. Taktık. Yakıştı gençler. Çıkarken, İstanbul'a giderken oradan çıkartacağız. Aydede elektriğe odama takacağım yeniden gençler. Arkadaşlar çok korkunç gözüküyor, görüyorsunuz. Elektrik yok. Çatıda var ya yalan yani korkunç. Hande'den korkunç gözükür. Çatıda lamba var, görüyorsunuz. <sighs> Deniz var ya acayip korkutucu, korkutucu felaket görünüyor. Kamera görüntüleri hiçbir şey görünmüyor gençler. Bak sadece rengarenk ışık yanıyor, disko topu yanıyor, başka hiçbir şey çalışmıyor bu otelde gençler. Şöyle de kapatalım da. Bakalım manzarasına da ne varmış. Dışarıdan baktım yani dışarıdan baktıkça birisi şaşırmış. Etraftakiler, izleyenler, e, bu ne demiş? E, bu ne demişler? Çok olmuşlar gençler. İnsanlar çoka girmişler arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi. Bu nedir yani gençler arkadaşlar? Yani şimdilik böyle demek istiyorum yani. Arkadaş bu ne yani? Onu demek istedim yani. Görmüş olduğunuz gibi. Bak dışarıdan da baktım, dışarıdan da kontrol ettikçe yani camının rengi de değişiyormuş gibi hissediyorum gençler. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası acayip yüksekmiş gençler.
Arkadaşlar şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi ormanlara geçiyorsunuz ki buraya gelmek için, otele gelmek için. O dağlar, ormanlar var ya, acayip beni korkutuyor. Geceleri beni yaklaştırmıyor beni gençler. Bak yandaki villanın da şeyin mavi olduğu, kırmızı olduğu, yeşil olduğu, mavi oldu. Bak yandaki evinin de ışığı vuruyor da içeriye İnşallah, inşallah ışık ışık gitmiyordur yani. İnşallah otel sahiplerimizin neden inşallah daha fazla bizden şikayet istemez. Otelden çıkarmazlar inşallah bizden gençler. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi içeriye girişi şöyle, terasa, terasa buradan içeriye geçmek. Buradan giriş yapıyorsunuz. Evet. Bakın görüyor musunuz? Çalışıyor. Ben bunu şeyden Aydede Elektriği'nin ilk kapanışında getirmiştim. Bunu bırakmayacağız illa. altı gün kalacak. Sökeceğiz. Aydede Elektriğe geri takacağız gençler. Arkadaşlar oradaki duvardakiler taşlar var ya, taşlar da parlıyor görüyorsunuz. Taşlar da yakışıyor diskodan donuya gençler. Arkadaşlar baya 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 yemin ederim hanelinden vantilatör gibi dönüyormuş gibi görüntüleme ediyorsunuz siz gençler. Evet. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın gençler. Beğeni tuşuna basarsan ben artık çok sevineceğim gençler. Arkadaşlar çatı katı çok sıcak. Çatı katı otuz derece yanıyordur. Daha fazla yanıyordur.
Evet. Bizim eşyalarımız burada gençler. Kızların eşyalarından e, kız bırakmış yatağını oraya gençler. Arkadaşlar burası felaket. Telefonu flaşını söndürsem burası felaket korkunç gözükür. Görüyorsunuz. Video dakikası altı dakika çekiyor gençler. Vendirenler, e, otelin vendirenleri basamakları gençler sallanıyor ama Allah korusun ne diyeyim yani, çökebilir, çökmesi tehlikeli vardır gençler, onu da söyleyeyim, haberin olsun sana yani. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi bizim e, I D elektriği ustası taktıklarını sensörlü lamba direkt devreye girdi, çalıştı. Hala çalışıyor. Bir sene, bir senede geçti. Geçen sefer de iki bin yirmi birde de gelmiştim. iki bin yirmi birin aynı senesi geçtikçe bir sene geçmiş oluyor. Sensörlü lambayı biz bir senede taktık. Bir senelik gençler. Sensörlü lamba da burada. Hala karşımızda bu da. İki tane bir senede bu ampullerini de değiştirmedik gençler. Ampuller yeni takılmadı da daha önce de bir senelik sensörlü lambanın yanına almıştık ampulle birlikte. Sen, lambanın yanına almıştık ampullerle birlikte yani. Görmüş olduğunuz gibi. Ampullerlerde bir sene gelmeden bir sene geçilene kadar bu ampullerde cıva ampullerde patlamamış gençler. Ee, lambayı en fazla burada daha fazla kullanmıyorlarmış. Buradaki lambaları en fazla burada çok fazla kullanmadıkları için o ampullerde direkt sağlam bırakır, direkt patlatmaz gençler. Haberin olsun sana söyleyeyim yani gençler. İki tane iyi ki ampul yani. Lambanın içindeki ampuller yani. İyi ki gençler, iyi ki de bir sene geçilene kadar o ampullerde patlamamış, görüyorsunuz. Bakın ampullerin ikisi de yanıyor, görüyorsunuz. Bizim oda şuraya vermiş sahibi. Bak. Odanın şekli böyle. Vantilatör var, görüyorsunuz. Ee, annemler de karşı odada yatacaklarmış. Kızlar da yukarıda çatı katına yatacaklarmış. Babam burada yatacak. Şu ben şurada yatacağım gençler. Öyle bir lüks. Öyle Nüşte'nin odası gençler.
Bakın gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burası da normalde otel sahibi çok fazla çekimizi yapmanızı izin veremez ki. O yüzden fazla odaları, görüntüleri algılamayacağım gençler. Şimdi bakalım evin dışından çekelim. Bakalım evin dışından çok güzel yutnişen bir disco, diskoyu çevirdiğimizi görüntüyü algılamakla istiyoruz. Evet, kızım köpeği köpek de gelmiş bizimle. Köpek e, genellikle görmüş olduğunuz gibi insanlar yakından geçiyorlar ya bizi. O köpek var ya, bizim hep akıllı köpeğimiz, iyi ki de yabancıları sevdirmiyor. Yabancılardan da koruyor gençler. Arkadaşlar evin dışından da görüntüyü algılamak istiyorum. Arkadaşlar çıktım şimdi evden. Terası çekeceğim. Teras var ya çok güzel gençler. Bir de terliklerini ne giyeyim gençler. Annem dedi ki başkasını sakın çekmesin, hani birisi yanlış yanlış anlatma yapabilir. O yüzden anlama yapılabilir. Yanlış anlayabilirler. Arkadaşlar çok güzel. Görüyorsunuz. Şarköy'de böyle hiç diskoyu çeviren ev gördünüz mü hiç? Şarköy'de. Şarköy'de böyle hiç. Hiçbir zaman diskoyu çeviren, terası çeviren, rengarenk evi gördünüz mü hiç? Görmediniz mi yoksa? Bana yorum atın gençler. Bakın görüyor musunuz? Çok renk değiştiriyor. Yandaki komşunun evinin biraz ışığı gidiyor da. Bak görüyor musunuz? Işık sanki safla bunun evin camları gibi cam penceresine benzetmiş. İyi ki gençler. Bizim otel teras camlarımız gençler.
Oradan da oradan da görüntüyü algılamak istiyorum. Evinin görüntüsü şöyle. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar şöyle. Annemler de odaya çıktıkları zamanlarda tabii ki fişini çekeceğiz. Müşteriler yatacaklar. Rahatsız olmasınlar diye şikayet gelmeleri için ışıkları söndüreceğiz. Gençler. Bakın görüyor musunuz? Herkes uyumadıkları için giriş katları lambaları açık. Uyuyorlarsa giriş katları lambaları kapatıyor. Evinin lüks villaları gençler. Üst kata geçiyorlar direkt yatmaya. Arkadaşlar. Evin var ya çok güzel. İyi ki diskoya evinin üstünü, terasının, camının üstünü dikki diye iyi ki de gençler. Gençler bayağı diskoya çevirmiş olduk. Arkadaşlar deniz, denize indik biz. Babamla birlikte. Deniz korkunçtu. Evet al işte bizim arabada şuraya park etmiş. Misafirin arabası. Bizim arabanın sol tarafındaki o simsiyah araba olan bir o. Arkadaşlar ben daha önce korkunç korkunç video paylaşmıştım. Çok korkutucuydu. Gündüz buraya, bu köyü ben gündüz girmiştim. Gece giremez de Emir Öngören böyle şey korkar. Arkadaşlar. Evet. Korkacak gibi hissediyorum gençler. Kamerada zaten görünmüyor da gençler. iki bin yirmi birde şurada sağ tarafındaki caminin minaresi gözüküyordu. Ezan okunmuş gibi videosunu çekmiştim gençler. BAHÇEŞEHİR Esenkent diyelim ki BAHÇEŞEHİR Esenkent BAHÇEŞEHİR YouTube kanalımıza da diyelim ki arayın izleyebilirsiniz yani. Kolay bir aramak. İki tane YouTube kanalımız yani. Birisinden biri YouTube'a tıklayın.
Araya, arayabilirsiniz. İkisini birden arayabilirsiniz yani. Çarköy'de her yer cam, cami ezan okunuyormuş gibi onun ses kaydı yollamıştım. Hem de videonun görüntüsünü yollamıştım gençler. Arkadaşlar bugün kendinize bakın. Bugün bak lambanın görüntüsü tam var ya, bak tam şuradan görünüyor, görüyorsunuz. Bak kamerayı yaklaştırarak göstermek istiyorum. Arkadaşlar bak tam burada görüyorsunuz. Bizim otel şu taraf. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben anlatmayı bu kadar yapabildim. Görmüş olduğunuz gibi. Kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere gençler. Aydede elektrik çalda kapanmıştır gençler. Bu saatte tabii ki kapanmıştır. Emir Öngören İstanbul'da olmayınca da Aydede elektriği kapatır tabii gençler. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. İçeriye geçmemiz lazım. Çünkü bu saatte saat kaç? Gecenin saati gençler saat kaçtı gençler? Ee, arkadaşlar gecenin saati görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar saat yirmi iki geçek otuz iki. Saat on bire gelirse köpekler dolaşır gelir, gelir gençler. O yüzden köpek, sokak köpekleri gelmeye başlar. O yüzden on birde içeride olacağım. Çünkü köpeklerden çok korkuyorum o yüzden. Arkadaşlar ben geçen cumartesi bisikletini ilk yaptırdığımda gece hemen bisiklet sürdüm sitenin içerisinde. Yasemin evlerinde parkta bir tane köpek vardı. İyi ki de bisikletin peşine gelmedi ha gençler. Buradakiler köpek ama çok tehlikeli durum yaşanabilir ha. Söyleyeyim. Haberin olsun sana. Gece çıktım, yola çıktım sitenin içerisinde. Annem bana ne dedi biliyor musun? Sakın gece çıkma. Gençler. Oğlum gece çıkma. Başına bir şeyler gelir. Ee, ben de dedim ki yani ben çıkayım dedim. Ben yarım saat dolaşayım dedim. Arkadaşlar ben yarım saat dolaşırsam başına şeyler neye gelir? Ne kaza çıksın demek istiyorsunuz? Kaza çıkmamasını istemiyor musunuz? Allah Allah. Derdin ne ya sizin ya gençler? Yani başımızı bisikletle sürmeyi gece biz az çıkıyorsak başımıza şey niye gelsin gençler? Başımıza gelecek bir şey değil ki. Yarım saat süreyim diyeyim bisikleti, hemen eve sokayım. Garaja sokayım diyeyim yani. Evine çıkayım yani gençler. O yüzden anneme anlattım.
O başına şey geleceği diye korkuyor gençler. Olayı o yani arkadaşlar. Gençler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonuna geldim. Aydede Elektrik yazarsan çok mutlu olmuş olacağım. Görüşürüz üzere. Kendine iyi bak. Birazdan on bire geldikçe içeriye geçeceğim. Uykum geldi. Uykumla da toplayıp yatacağım. Aile odada yatacağız. Babam da orada yatacak. Ben de oradayım. Gençler aile odadayız gençler. Çünkü başka kalacak yer yok. Otelde. Görüşmek üzere. Aydede Elektrik YouTube kanalımızda kalıyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.